Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman, Dünya Yetimler Günü dolayısıyla Fethiye Kaymakamlığı katkılarıyla Otel Mara'da düzenlenen iftar programına katıldı. İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından iki bin on üç yılında yetimlere sahip çıkılması konusunun dünya gündeminden düşmemesi için her yıl Ramazan ayının on beşinci günü Dünya Yetimler Günü olarak anılıyor. Bu özel gün kapsamında Fethiye Kaymakamlığı tarafından Otel Mara'da iftar programı organize edildi. Birlik ve beraber mesajlarının verildiği iftar yemeğine Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman, İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Mustafa Çiçek, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Atmaca, İlçe Müftüsü Kamil Oktay ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı üyeleri katıldı.
Bugün Ramazan ayının on beşinci günü. Bu akşam iftar programı olarak sizlerle beraber güzide bir böyle topluluğun karşısında olmanın heyecanını yaşıyorum. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından tüm İslam aleminde Ramazan ayının on beşinci günü Dünya Yetimler Günü olarak kutlanıyor, anılıyor ve anlamlı da bir gün. Biz de Fethiye'mizde bu vesileyle hem e, vakıf mütevelli heyetimiz, çalışanlarımız, kurum amirlerimiz birlikte kıymetlilerimizle, bizim kıymetlilerimizle beraber olalım istedik. Aramızdalar. Deprem bölgesinden gelip yine aramızda olan ailelerimiz var. Fethiye'de bulunan ailelerimiz var. Sağ olsunlar, davetimize icabet ettiler ve bu soframızı birlikte paylaşma imkanı bulduk. Ramazan ayı tabii ki ülkemizde bu sene biraz daha anlamlı ve farklı bir şekilde idrak ediliyor. Üzerimizde büyük sorumluluk bulunuyor. Yakın zamanda hepimizin malum olduğu sürece büyük bir afeti atlattık. Atlatmaya çalışıyoruz. Kahramanmaraş depremlerinde özellikle hayatını kaybeden vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anarken bu Ramazan'ın manevi ikliminde o bölgede şu anda canla başla çalışan hem kamu çalışanları hem S T K, sivil toplum kuruluşları, orada hayata tutunmaya çalışan vatandaşlarımıza burada kolaylıklar diliyoruz.
Rabbim onların tüm çalışmalarında, çabalarında kolaylıklar ihsan etsin. İnşallah bugünleri de atlatacağız. Birlik ve beraberliğimiz daim olduğu sürece biz büyük bir milletiz, büyük bir devletiz. Allah'ın izniyle bu zor günleri de aşacağız. Yeter ki bize var olan bu dayanışma gücü, ruhu, azmi her daim var olsun. Biz de Fethiye'mizde Ramazan'ın ilk gününden beri her gün ilçemizde bulunan, bölgeden gelen, deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımızla iftar sofralarımızı paylaşıyoruz. Kendilerini ziyaret ediyoruz. Kaymakamlığımız olarak elimizdeki tüm imkanları seferber ederek, sivil toplum kuruluşlarının da işbirliğiyle hep beraber inşallah bu zor günleri atlatmaya gayret gösteriyoruz. Tabii bugünün anlamına binaen de aramızda bulunan sevgili misafirlerimize, yavrularımıza, kardeşlerimize ve buradan birkaç söz söylemek isterim. Sizler bizim için çok değerlisiniz. Burada ilçemizde bir defa şunu bilin ki bir abiniz, bir büyüğünüz olarak her zaman yanına varabileceğiniz, ulaşabileceğiniz birisi olarak beni düşünmenizi istiyorum. Kaymakamlık makamı her zaman sizlere açıktır. Bizden bir ihtiyacınız olduğu zaman biz iki elimiz kanda da olsa her zaman koşa koşa yanınıza geliriz. Ki benim ilçede de ilk ziyaret ettiğim kurumlar, müesseseler olmuştur. Yavrularımızın kaldığı, konakladığı yerler. Yine ailelerimize de aynı şekilde biz bütün imkanlarımızı seferber ederek onlara bir nebze de olsa yardımcı olabilirsek bu bizi ziyadesiyle memnun eder. İnşallah bugün bu vesileyle sizlere bir araya geldik ama ileriki günlerde birçok programda yine bir arada olacağımızı umut ediyorum. Aramızda bulunan kardeşlerimize de çıkışta kabul ederlerse herhalde çıkışta olacak değil mi Müdür Hanım? Birer küçük bir hediyemiz olacak kendilerine. Oradan da e, bizden kabul ederlerse seviniriz. E, daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Programımıza iştirak ettiğiniz için hem değerli kurum amirlerimize, mütevelli heyeti üyelerimize, ailelerimize, yavrularımıza derslerinde başarılar diliyorum. Onlara sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ve mutlu bir ömür diliyorum. Bahtları açık olsun diyorum. Bu vesileyle de hem Ramazan ayımızı tebrik ediyor, şimdiden de Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.